Türkiye ve dünyadan önemli gelişmelerle karşınızdayız. Ruslar Türkiye'nin yerini asla alamaz. Entegre edilsin. Değerli izleyenler, Azerbaycan Vatandaş Gelişim Partisi Genel Başkanı Aliyev, Türkiye-Azerbaycan ilişkileri, Güney Kafkasya'nın durumu, geleceği üzerine çarpıcı açıklamalarda bulundu. Fransa ve Belçika Temsilciler Meclisi'nin Azerbaycan'ı kınayıp sözde Ermenistan Karabağ yönetimini tanıması konusunda konuşan Aliyev, dünya yeniden şekilleniyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünyayı yeniden tasarlama sürecine girildi. Günümüzde devletler askeri, ekonomik ve diplomatik güçlerine göre yeniden sınıflandırılıyor. Fransa özellikle Türkiye'nin güçlenmesinden endişe duyuyor. Gerçek şu ki Türkiye her bakımdan dünya siyasetinin en zayıf noktası sayılabilecek Fransa'yı zorluyor. Bu Fransa'nın Türkiye'ye karşı attığı ilk adım değil. Bu Türkiye'nin Akdeniz'deki petrol ve doğalgaz arama çalışmalarında da gözlemlendi. Libya'da Kaddafi'nin iktidardan çekilmesinin bugünkü Libya'daki durumun ve o dönemde Fransa ve Sarkozy çabalarının çirkin bir resmi olduğunu hepimiz biliyoruz. Fransa, Türkiye'nin Güney Kafkasya'da güçlenmesinden, petrol ve gaz rezervleri satın almasından ve böylece Orta Doğu'da lider olmasından endişe duyuyor. Aslında Türkiye yavaş yavaş Fransa'yı solluyor ve Fransızlar bunu görmezden gelemediler. Güney Kafkasya'da yaşananlar, müttefiki Ermenistan'a gösterdikleri ilgi ve destek tesadüf sayılmaz ve bence Fransa'nın savaştan hemen sonra Ermenistan'a iki yüz İHA teslim etmesi de göz ardı edilmemelidir. Ancak bu gelişmeler kararlılığımızı ve konumumuzu yumuşatmamalıdır. İki devlet olarak doğru yolda olduğumuzu düşünüyorum. Azerbaycan-Türkiye ilişkileri, ilişkilerde yakınlaşma her alanda gözetilmeli, Azerbaycan ve Türkiye dayanışması derinleştirilmelidir dedi. Türk ve Azeri ordularının entegre edilmesi teklifinde bulunan Aliyev, on Aralık zafer töreni Rusya'yı endişelendirdi. Aslında Rusya, Azerbaycan ve Türk bahçesinin ne kadar derin ve doğal olduğunun farkında. Rusya asla Azerbaycan'da Türkiye'nin yerini alamaz. Savaş sırasında ve sonrasında ülkenin her il, ilçe ve köyünde Türk bayraklarının dalgalanması büyük endişe kaynağı. Bu konuda Rusya endişeli ve Türkiye'nin statüsüne yükselemeyeceğini anlıyor. Türkiye-Azerbaycan ilişkileri özellikle askeri yönde daha derin ve entegrasyon aşamasına girmelidir ve yavaş yavaş Azerbaycan-Türkiye bağları daha da güçlendirilmelidir diye konuştu.